Merhabalar, bu videoda parmak hareketleriyle iki parmağın açıklığına göre LED parlaklığını ayarlama, Arduino'da LED parlaklığını ayarlama uygulaması yapacağız. Öncelikle kütüphanelerimizi ekleyelim. Import MediaPipe as mp. Sonradan lazım olacak bize import serial. Bu serial kütüphanesi, yani Arduino ile olan kısmı en son yapalım. Bu bir kalsın. Kodlarını eklemeyelim. Kamera eşittir cv2 nokta video capture sıfırdan al dedik. Şimdi bir çizim nesnesi oluşturuyoruz. Mp nokta solutions nokta drawing utils el modu diyelim. Eşittir mp nokta solutions nokta hands. Şimdi nesnelerimizi oluşturduk. With elmod nokta hands static image mode eşittir true dedik. Kameradan alacağımız için eller isminde bunu kaydettik. While true döngümüz sürekli çalışsın. İki tane buradan değer geliyordu. Birisi true false değerini sorguluyordu. Diğeri de yakalanan frame'i veriyordu. Eşittir kamera nokta read. Bunu RGB formatına dönüştüreceğiz. Eşittir cv2 nokta cvt color frame virgül cv2 nokta color alt çizgi bgr to RGB olacak. RGB formatına dönüştürdük. Result isminde bir değişken oluşturdum. Eller nokta process işle diyoruz. Görüntüdeki ellere işleyecek, algılayacak. Şimdi yükseklik ve genişlik değerleri lazım bize. Bu ekranın boyutuna göre elimize biz daireler çizdireceğiz bu landmark noktaları için. Bu yüzden bana Yükseklik ve genişlik isminde iki tane değişken lazım. Ayrıca burada bir de buradan shape çekeceğiz. Burada bir de renk değeri döndüğü için color değeri, burayı pas geçtik. Eşittir frame nokta shape. Bu kısımda tamam. Şimdi if result nokta multi hand landmarks, ekranda bir el algılandıysa bunu yapmazsak hata vereceğiz. For el landmark in, şunu koyabiliriz artık buraya. Yakalanan ellerin değerlerini burada üzerinde gezintileyeceğiz. El landmark'ın içerisine atayacağız. Sonra for koordinat, koordinatları alacağız. El mod nokta hand landmark koordinat 1. Şimdi bana MediaPipe hands. Ben iki parmağım arasındaki mesafeyi ölçeceğim. Bunun için de bakın baş parmakla mesela işaret parmağımın arasındaki mesafeyi şöyle ölçtürebilirim. O halde bana 4 ve 8 numaralı landmark noktalarının değerleri lazım. Koordinat 1 diyorum. Eşittir L. Burada for'lu üzerinden gezmiştik. Landmark nokta landmark, baş parmağım için 4 değerini aldım. Yine koordinat 2, diğer işaret parmağımın da landmark noktasını aldım. Bunu da koordinat 2'nin içerisine attım. Bunları bir çizdirelim. Sonra da kamerayı açalım. Hatamız var mı? CV2 circle. Bunların her birine daire çizdirelim. Frame virgül. Bu çizdireceğimiz circle'ın x ve y değerleri integer olmak zorunda. Koordinat 1 nokta x. Şimdi bu 0 ile 1 arasında bir değer alıyor dedik. Daha önce de demiştik. Bunu ekranın genişliğiyle çarpalım. Ekrana uyarlansın. Şimdi bu circle'ın değerlerini giriyoruz.
Burada şunu int'e çevirsin. Int genişlik. Burada bir parantez daha var. Şu da şunun parantezi. Biz hala şu parantezin içerisindeyiz. Int koordinat 1 nokta y çarpı yükseklik. Parantezin dışına çıktık. Tamam. X, D, Y'yi hesapladık. Bakın radius değeri. Bunun çapı 6 olsun. Virgül. Rengi 0 0 255 olsun. Ve içinde dolu olmasını istiyorum. Yalnız burada bir tane fazla parantez var ya da eksik parantez var. Şimdi burada başladık. 3 etti, 2 etti, 1 etti. Tamam gibi. Bunun aynısından bir tane daha alalım. Diğer koordinat 2 için aynı şekilde bunu da koordinat 2 için oluşturalım. Şimdi şuradan while döngüsünün içinden şu if ile aynı hizada olacak şekilde cv2 nokta imshow görüntü virgül frame'i göster. If cv2 nokta wait key 10 diyelim. Buna yüzde diyebiliriz. Şimdi Python'la Arduino ile haberleşeceği için Arduino biraz yavaş. Şimdi bir buna biz 10 diyelim, en son aşamada değerlendiririz. End 0 çarpı ff eşit eşit ord q ise döngüyü kır. Webcam nokta kameraydı bu. Kamera nokta release cv2 nokta destroy all windows. Şimdi bunu bir çalıştıralım bakalım hatalı bir yer var mı? Import serial. Bu da iyi denk geldi. PySerial'ı kurmamız lazım. Tamam.
Bakıyoruz. Bakın, iki parmağımı algıladı. Diğer elim şu an kamerada ters. Burada bir flip işlemi yapmamız gerekir. Onda frame eşittir cv2 nokta flip frame aynala. Çalıştıralım. Tamam. Şimdi sağ el ya da sol el algılıyor. Kodlarımızı yazalım. Arada ufak işlemler var. En son Arduino'yu ekleriz. Şimdi burada iki parmağımızın arasına bir tane çizgi çekelim. Sonra bu çizginin arasındaki mesafeyi hesaplayıp ekrana yazdıralım. Geriye bir tek Arduino'ya kodların yüklenmesi kalsın. cv2.line çizgi çiziyorum. Frame virgül int koordinat 1 nokta x çarpı genişlik. Gerçek genişliği buluyoruz. Şurada tekrar int açıyoruz. Koordinat 1 nokta y çarpı yükseklik. Bu bizim line'ımızın başlangıç noktası. Şuradan devam edeceğiz. Şunu kopyalayalım. Şimdi koordinat 1'den, hatta şunu da alacağız. Koordinat 2'ye kadar yürüsün. O halde bunları koordinat 2 yapalım. Bu da koordinat 2 yükseklik. Renk mavi olsun. Çizgi kalınlığı 4 olsun. Şimdi hemen bunu da deneyelim. Ne yaptığımızı görmüş olalım. Bakın. Şimdi bana ne lazım? Bu iki çizginin uzunluğu, daha doğrusu. İki daire içindeki çizginin uzunluğunu hesaplayacağız. Mesafe şuradan olacak. Eşittir. Ne diyeceğiz? Önce integer'a çevirmemiz lazım. Koordinat 2 nokta x çarpı genişlik.
Ya da şöyle yapalım. Koordinat 2x, 2 çarpı x. X eksenindeki mesafeye bakacağız. Koordinat 1 nokta x. Bunlara şurada bir parantez daha oluşturalım şöyle iç içe. Her birini çarpmak yerine şurada çarpalım genişliğe göre. Şimdi bunu yaptık. Burayı bir yazdıralım. Buradaki sorunu görelim. Mesafe. Burada bir sıkıntı olacak bizim için. Ve bu sorunu nasıl gidereceğimizi de görelim. Bakın mesafe arttı değil mi? Peki bu elimi deniyorum. Bakın eksi oldu. O halde bunu pozitif sayıya dönüştürmek için bakın burada şu int'in içerisine ABS koyuyoruz. ABS koyduktan sonra da zaten başka bir şeye gerek yok. Bununla çarpacak. Şimdi bir daha kontrol edelim. Doğru oldu mu? Bakın pozitife dönüştürmüş oldu. Bu x eksenleri arasındaki mesafeyi hesapladık. Artık bunu yorum satırı haline getirebiliriz. Mesafeyi hazır ayarladık. Bir de bu mesafeyi biz ekrana yazdıralım. O anlık mesafe neymiş görelim. cv2 nokta put text. Nereye yazsın? Frame isimli penceremizin üzerine, daha doğrusu frame isimli resmimizin üstünde yapacak bunu. Yani yakaladığımız frame'lerin üzerine virgül dedik. Buraya bir string ifade yazalım. Mesafe diye yazsın. 2 nokta. Artı bu aradaki mesafeyi koyacağız. Ama bunu da string formatına çevirmemiz lazım. Mesafe str'ye dönüştürdük. Virgül dedik. Burada bizde origin noktasını istiyor. Mesela 80'e 80 olabilir bulunduğu konum. Cv2 nokta font her şey simplex olabilir. Bunu da yaptık. Buraya font scale'imizi 1 olarak girelim. Renk yeşil olabilir. Ve thickness değeri kalınlığında 3 yapalım. Bakalım mesafeyi ekrana yazdırabildik mi?
Bakın, gördüğünüz gibi mesafeyi yazdık. Elimi kapattığım zaman 20 oluyor. Bunu Arduino için değerlendireceğiz. Maksimum değer 210 oluyor. Mesela şöyle serçe parmağa göre yapsak bunu nasıl olurdu? 20'ymiş bunun numarası. Hemen durduralım. Belki daha işe yarar bir şey olabilir. Bunu 20'ye göre yapalım. Evet, sanki bu daha uygun LED parlaklığı ayarlamak için. Şöyle. Bizim sonuçta Arduino'daki PWM pinlerimiz 0 ile 255 arasında değer alıyordu. Peki. Şimdi bunun hesaplama işlemi kaldı. Yani Arduino'ya gönderme işlemi kaldı. Burada serial'ı ekledik. Ser isimli bir tane nesne oluşturuyorum. Serial nokta serial. Ben şu an hangi COM portundan bağlandığını bilmiyorum. Çünkü bağlamadım. Şuna şimdi COM4 diyebiliriz. 9600 baud'la bağlansın karşı tarafa. Bu da tamam. Şimdi diyelim ki şuraya gelip if mesafe, bu yalnız şu içeriden olacak. Mesafe büyük mesela 0 ile 255 arasındaydı. 220 diyelim. Biraz daha hassas yapmaya çalışalım. Bundan büyükse serial nokta oluşturduğumuz ser noktası nokta write. Buraya A değeri göndersin. Encode etsin bunu da. Bu şekilde. Artık burayı çoğaltabiliriz. Şu if'i içeri alalım. Bu artık elif oldu. Bunu 40-40 götürelim. 180 diyelim. B göndersin. Bunun Arduino karşılıklarını da yazacağız. Bunu kopyaladık. 140 ise C göndersin. 100 ise D göndersin. 60 ise E göndersin. 20 ise F göndersin. Son olarak bunu sonlandırmak için değilse, yani 20'den küçük bir değer ise burada gönderilen ser nokta write G göndersin. Encode. Bu kısım tamam. Geriye Arduino'yu bağlamak kaldı. Şurası ser olacak. Şimdi Arduino kodlarını da oluşturalım. Arduino. Bu eski sürüm olsa aslında daha iyi. Şu. Bunu bir kuralım. Evet, şimdi Arduino kodlarımızı yazabiliriz. Int led pin eşittir 9 diyelim. 9 numaralı pini atayalım. Buraya da serial nokta begin 9600 pin mode led pin virgül output diyelim. Çıkış olarak ayarlayalım bunu. Sonra void loop alanına geldik. If serial nokta available. Seri porttan bir veri alıyor muyuz? Buna bakacağız. Büyük 0. Buradan bir şey gelmiş mi? Süslü parantezi açtık. Char eşittir command eşittir serial nokta read Aldık, buradan gelen komutu okuduk. Sonra if command, yani gelen komut, şurada bir hatamız var. Şurada boşluk olacak. Command eşit eşit A ise parantez kapattık. Sonra süslü parantez açıyoruz burada. Diyorum ki analog PWM pinleri kullanacağımız için analog write led pin virgül 255, PWM pinin alabileceği maksimum değeri buraya yazdık. Şimdi şurayı çoğaltalım. Buna diyelim ki else if B ise 220 yapsın. Tekrar bunu kopyalayalım. Else if ile devam edeceğiz. C ise 180. Şimdi burada PWM pini anlık olarak mesela aradaki piksel açıklığı 50 buraya gönder, 55 buraya gönder şeklinde yaparsanız tabii çalışmaz. Arduino'nun gelen veriyi çok yavaş işlemesinden kaynaklı seri porttan okuduğu veriyi. O yüzden burada birim birim belli aralıklardaysa şu parlaklığa ayarlı şeklinde konumlandırıyoruz. D ise 140 olsun. E ise 100 olsun. F ise 60 olsun. Biz şurada nasıl yapmıştık? En yüksekse 255, 220'ye indirdik. 180'e, 140'a, 100'e, 60'a. Tamam. G ise de kapatacak. G ise 0 yapsın. Kontrol edelim. Kodlarda bir hata var mı?
Burada ne hata vermiş? Parantezi kapatmamışız. Şurada tekrar parantezi kapatacağız. Şöyle. Büyük eşit sıfırdan sonra şurada. Evet, görünüş itibariyle sorun yok ama mantık olarak bir şey hata var mı ya da Python kodlarında hata var mı? Onu da Arduino'yu bağlayınca anlayacağız. Şimdi buraya Arduino'yu bağladım ben. Baktığım zaman bakın COM3 port. O halde gelip şurayı COM3 yapabilirim. Kodlarım da doğruydu. Bunları da Arduino'ya yüklüyorum. COM3. Evet, kodlar yüklendi. Burayla işimiz bitti. Burayı çalıştırabiliriz artık. Bir yandan da Arduino'yu kameraya göstereceğim. Burada bir tane LED'im var. Hatayla karşılaştık. Encode bize hata verdi. Hemen bakalım. Şimdi şurada virgül yerine nokta olması lazım. Encode et. Peki. Şimdi çalıştıralım. Şöyle Arduino'yu da getirelim. Bakın hiçbir tepki yok. Demek ki bir şeyleri yanlış yaptık. Ben hemen bacaklarını kontrol ediyorum. Bir yerde hata yaptık. Belki LED'imiz bozuktur. Hemen bir bakalım. Bakın şurada LED pini 0 yapmışız. Bunun 9 olması lazım. Kodları tekrar atalım. Yükleme tamamlandı. Kamerayı açıp şimdi bir daha kontrol edelim.
Bakın, şu an mesafe 0 ve LED'im sönük. Gördüğünüz gibi. Tabii benim webcam'imden kaynaklı LED'in parlaklığı çok net gözükmese de burada bir parlaklık artışından bahsedebiliriz. Yine iyi kötü bir şekilde yansıyor. Bakın, arttığını sezinliyoruz buradan. Bu şekilde Mediapipe kullanarak parmak hareketiyle <clears throat> LED'in parlaklığını ayarlayabiliriz. Uygulamamız bu şekilde.